Bu mod Minecraft'ın en zor korku modu. Bu modda hayatta kalmak neredeyse imkansız. Oğlum bu ne? Biz onlardan kaçmaya çalıştıkça onlar peşimizden geliyorlar. Geliyor. Ve biz bütün bu zorluklara rağmen ne oluyor?
Çekeyim.
Deprem oluyor.
Anne s**eyim s**eyim.
Ev gitti. Ev gitti. Oyunu bitirmeye ve Herobrine'i yenmeye çalışacağız. Oğlum bu ne?
Bu ne la?
Balta mı yapsak? Aa, ne yaptın? Ne yaptın?
Öldürdüm la.
Netherite mı lan o? Netherite çıktı lan.
Daha taşımız yok, netherite'ımız var. <laughs> Nereye gittin la?
Ağaç kırıyorum.
Furkan.
Nerede? Bu ne? Kaç? Bu ne oğlum? Aa geliyor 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 geliyor. Bedo lan sana mı geliyor bana mı geliyor? <laughs> İyi misin? <laughs> Bedo. Bu ne? Oo, bana attı.
Aa!
Aa ne? Ben niye hasar yiyorum? Bedo burada bir şey var. Gel Bedo. Bedo Bedo. Bedo sakın hareket etme. Bedo ne yaptın Bedo?
Aa! Vallahi ben bir şey yapmadım. Geliyor mu la?
Herobrine geldi. Ananı s**eyim ya.
O neydi ya?
Kanka oğlum ne oluyor? Aga gece oluyor. Kanka bir barınak bir şey yapalım çabuk. Yemeğin var mı?
Sence?
Bence yok.
Bence de yok.
Çok iyi o zaman. Bedo. Bedo.
Ha söyle.
Neredesin?
Bilmiyorum neredeyim. Sen neredesin?
Çabuk gel.
Köfteci Yusuf. Sen neredesin? Ben nereden bileyim senin nerede olduğunu?
Ben ev yaptım.
Nereye yaptın? Ev yaptım çok iyi info da nereye yaptın?
Görmüyorum seni. Bedo.
Ayşe'nin
Buradayım. Buradayım. Aa, Siren Head geldi. Siren Head geldi.
gördüm ben ismini.
Çabuk gel buraya.
Anana. Furkan.
Ha?
Buraya doğru geliyor.
Geliyor mu?
Ha.
Hediyem var ona. <laughs> Atsana bana biraz ondan ya. Abi sağımızda dinozor var. Önümüzde Siren Head var. Nasıl hayatta kalacağız biz ilk gece?
Aha. Ha, ne oldu lan?
Kanka botum var. Botum var. Gel şuraya. Bunu bota bindirebiliyoruz bunu. Tek seçenek o. Tamam. Şimdi o buraya gelecek. Onu bota bindireceğiz. Eğer gelirse. Lan iyi misin? Kanka ne oluyor? Sesi duydun mu? Bir şey güldü.
Duydum. Zombi tek derdimiz sen değilsin. Dur be adam.
Kanka bir şey var şurada. Bedo.
Nerede?
Tam şurada.
O ne lan? Ha, ona batmadığımız bat bat arkana dön. Bat bat hareket ediyor bize doğru.
O zaman bakak oğlum niye döndürdün beni buraya? Nerede? Kaybettim. Heh.
Mantığını anla diye. Bu sana vurduğu anda bir yeri spamlıyor.
Bedo, Bedo o geldi, o geldi. Ge çekil, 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 çekil. Sen, sen, sen heykele baksana bir yandan. Bir yandan heykele bak.
Tamam bakacağım.
Geliyor. Geldi, geldi, geldi.
Ne oluyor?
Buradan geliyor.
Nasıl?
Gelmiyor.
Nerede?
Gitti. Sanırım. Aşağıda lan, yukarı çıkamıyor bu.
Aa aşağıda.
Tamam gitti. Kazma yapsana bana. Şu heykeli kıracağım ben.
Kırabiliyor musun? Al.
Evet. Dur.
Al attım.
Sen heykele bak. Öl, öl. Ölmüyor kanka bu. Öldü.
Oh şükür. Abi dinozor çok açılmış Bedo.
Ev yaptık, evde durmuyoruz.
Ev, <laughs> ev daha tehlikeli şu an. Siren Head bir yerden geliyor yine. Ne oldu az önce?
Bilmek istemiyorum diye sorma. Ama bilmiyorum.
Bir şey bek diye öldü, fark ettin mi? Siren Head mi yapıyor onu? Bedo bir şey gel...
Herobrine var.
Nereye gitti?
Altta. Altımızda heykel var.
Lan ne yapacağız biz? Çok kötü kaldık şu an. Aga Herobrine kafayı yedi, saldırıyor resmen.
Ha.
Bu ne?
Gelemiyor gelemiyor. Vallahi kudurdu kudurdu delemiyor. Ezik. Aa.
Aga ne oluyor?
Aa.
<laughs> Bedo! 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 Bedo neredesin? Aa! İmdat lan, bu ne? Bir şey beni kovalıyor arkamda.
O ne?
<laughs> Arkamda kaç.
Aa!
Geliyor hala. Bedo kaç. Lava, lava çek, lava çek.
Hadi. Aa!
Lan. Bir şey daha geldi. Gitti. Bedo bir yerden başlamamız lazım dostum.
Ölüyorum bir yerden böyle yarım kalbim.
Kestim, kestim, kestim. Kanka çok korktum lan şeyi görünce. Attığım çığlığı duydun değil mi? <laughs>
Ben Herobrine'a kudurdum, mal dedim, mal dememle yere düşmem bir oldu.
Kanka sana çok değişik saldırdılar ha. İlk gece bitmişti ve hiçbir şey yapamamıştık. Biz de en azından başımızı bir yere sokmak adına bir ev yapmaya karar verdik. Tamam, temiz bir başlangıç. Bir ev inşa edebiliriz.
Allah aşkına koyun bul. Dört tane yünüm var beyaz.
Ben şu an odun topluyorum. Şimdi arkadaşlar dört şöyle yapalım. altı blok boşluk olsun. Bu ne?
Ölme de.
Çok zor.
Ben, ben halledeceğim bizi, sen rahat ol.
Geldi. Sandığa koydum her şeyimi, ölüyorum.
Gelmesin.
Öldüm. Adam bizim evi yedi kanka.
Ne?
Eleman bizim evi yedi kanka.
Afiyet deriz.
Ev yapmak bir hataymış galiba derim. Aa gitti. Adam beni yedi.
Iron
Beni yedi, bir anda alta doğru kaçtı Bedo.
evi yemedi yani.
Evet. E, evin altını yemiş. Ulan evin altında mı saklanıyor şu an?
Yok lan o dedi. Iron Golem üç blok muydu?
Mustafa Kemal.
üç blok. Siren Head geliyor.
Öyle denmişsin.
Reis bir rahatsız etme be. İşim var.
Bence denmez.
Alo. He? Geliriz ne? on bilemedin on iki dakika oradayız, hemen geliriz. Öpüldün. <laughs>
Eve gel artık Bedo.
Baba oğlum dönün artık şu mahalleye ama. <laughs> Furkan.
Kanka çabuk gelsene be. Kanka çabuk gel. Çabuk gel. Yat yat. Yatamıyorum. Yatamıyorum. Kanka tekne tekne tekne.
Odunum yok, odun at, odun at.
Aa!
Tamam. <laughs> Tekneye bak. <laughs> Kanka şimdi bak bu aslında bak tuzaklı kapı yapmış olduk şu anda, tamam mı? Bak tek geçiş kapısı bu olsun.
Furkan F beşe sakın basma.
Ha. Siren Head var başka.
Tam o var işte.
Tamam o haberim o haber o benim ondan yarım saat önce haberim oldu. O çok ideal şu an. Okey bir şey yani. Şu an videoda üç dakika falan. Herobrine. Kafa attı evet. Arılar marılar çıkıyor. Kaç saniye körlük verdin ya? Ha. O Bedo bu ne? Senin dediğin tarzda kuyu gibi bir şey buldum.
Ha işte o.
Bizim evin yakınında ama.
Arkası köyün olduğu yerde mi?
Kanka siren falan var üstünde.
Tamam işte altında chest var.
Evet.
Tamam oradan ben aldım işte o iron chestplate. Dediğim yer oydu.
Bu Siren Head'in şey mi acaba? Bedo bizim evin içinde bir şey var.
Ben bizim evde değilim, o yüzden sorun değil bence benim için.
Ee, dost canlısıyım. Açıkçası o ev için çok uğraştım, tamam mı? O yüzden seninle savaşabilirim. Kayboldu. Kanka şimdi şu evi bitirelim. Ondan sonra bir keşfe falan çıkarız.
Ha.
Yukarısını ben cam yapmak istiyorum. Ben gideceğim kum toplayacağım.
Ha.
Sen de kırık taş topla. Zemini kırık taş yapacağım. Anlaştık mı?
Anlaştık tamam.
Şurada bir yakalanırsam var ya beni kimse kurtaramaz.
Allah'ım deldi yine şu side net mer neyse. Furkan uyuyalım del.
Ha gece oldu. Ben burada kaldım.
Gel gel.
Köyde yatacağım. Köyde yatacağım. Köy var. Ev var yanında.
Tamam.
Siren Head geldi.
Uyuyamıyorum. Harika.
Uyuyamıyorum. Yatak yok.
Ben de uyuyamıyorum kanka. You can't sleep diyor bana. Furkan çok karanlık oldu.
Kanka karanlık oldu. Kanka çok karanlık oldu. <laughs> Bedo ayrılmasa mıydık?
Furkan yatağa bile dönemiyorum.
Bedo ben önümü göremiyorum. Bir şey var burada.
Adım sesleri şey oldu Furkan. Allah.
Oha. Sana... Bedo sende bir şey var.
Ölüyorum. Bir şey var. Anarım.
From the fog gelmiş.
Aa, hala karanlık.
Kanka elime meşale aldım geliyorum.
Evi görmedim mi? Random yer şey, şey.
Bedo ışıklar gitti. Bedo meşale aydınlatmıyor.
Aydınlatıyor beni.
Bedo meşalem söndü durduk yere.
Ben evin içinde meşaleyle kaplıyorum bu arada.
Aa! Aa! Ne oluyor bu ne? Bedo Siren Head geliyor. Evi, evi kırar, evi kırar, evden çık. Evi kırar, evden çık.
Aa! Abi ne?
Bu ne? Bu ne? Knocker da geldi. Ne oluyor?
Aa!
Bedo.
Donuyor oyunum dondu. üç F P S.
Ne oluyor? Deprem oluyor.
Anne s**eyim, evi.
Ev gitti. Ev gitti. Bir de bana geliyor. Kaç kaç oğlum kaç.
Cadı var.
<laughs> Ne oluyor? Kurtulduk. Evi düzeltiyorum ve tekrar kum almak için aşağı iniyorum.
Ben bir şey yapmadım.
Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne örümcek var bir tane burada. Geliyor. Ayak sesi geliyor ama nerede o oldu hakkında hiç... Miyav mı? Yine akşam oluyor kanka. Daha hızlı gece olsun falan mı kurdum ben?
Kurduğunu da bilmiyor ki.
O yüzden en zoru ya. Ne oluyor? Bedo, Bedo.
Ha ha.
Bedo bana mı saldırıyor, sana mı saldırıyor? Ne oluyor?
Bana saldırmıyor.
O ne? O ne? O ne? O ne?
O ne?
Sana saldırıyormuş. Bundan uzaklaş.
O ne? Geliyor. Yardım edin lan. Aa, çok yakın bana şu an. Çok yakın bana şu an. Öleceğim. Öldüm. Öldüm ben.
Sana seslenmiyor.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Öyle.
Dört ayak şekline geçti. Ve köpek gibi üstüme koşmaya başladı Siren Head.
Değil aslında ama.
Aga şu şey yüzünden spamlanıyor bak buralarda şu.
Yerde bir şeyler var, onlar mı?
Evet bak bu şey yüzünden spamlanıyor. Ben inanmam başka bir şeyden olduğuna. Kırıyorum ben onu.
Bir, bir arkamdan sövüyor o zaman.
Kulaklarım, kulaklarım çınlıyor şu an.
<laughs> İşte açıklaması yok oğlum, ne diyeyim.
Allah'ım ya. Yine gitti her şeyim. Kafayı yiyeceğim. Videomu buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer bu serinin devamını merak ediyorsan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Beğenmeden gitmek de yok ona göre.